Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda sınava haftalar kala artık sizden gelen soruları cevaplayacağım ve olabildiğince sizi bu kalan süreçte yönlendirmeye çalışacağım. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İlk olarak hocam yayın denemelerinde netim çok oynuyor. Bu normal mi? Normal arkadaşlar, çok normal. Daha normal olamaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü yayın denemeleri birincil olarak farklı kişiler tarafından yazılırlar. Yani şöyle bir yayın denemesi düşünün. İşte birini farklı bir yayın evi basıyor. Birini farklı bir yayın evi basıyor. Farklı soru tipleri, farklı soru tarzları görüyoruz. Özellikle bizim sınav sistemimizde önceki ve sonraki nesil olduğu için, yani şöyle bir önceki nesilde işte biraz daha taktiksel yaklaşımlardır, carttır, curttur. Onlarla biraz daha fazla soru çözülüyordu. E şimdi sen onu çözüyorsun. Onun üstüne gidiyorsun, bir de tamamen yeni nesil okuduğunu anlamaya ölçen zor bir sınav çözüyorsun. E o zaman tabii ki netinde oynamalar olacaktır. Bu mecbur olan bir şeydir. Ancak şu var. Biz yayın denemelerini bu kadar da şey yapmamalıyız. Ciddiye almamalı. Yani ciddiye almaktan kastım şu. Yani ben kendi net hesabımı yayın denemelerine göre yapmamalıyım. Benim net hesabım çıkmış sorulara göre yapılmalıdır. Yani şey derler ya mesela, lafla peynir gemisi yürümez diye bir laf vardır ya. Yayın denemesiyle de net hesabı yürümez. Yayın denemesine bakarak ben şu kadar net yapıyorum falan diyemezsiniz. Kaldı ki bir sınavda bir neti yapmak o nette olduğunuzu göstermez. Diyelim ki bir tane sınavda yetmiş net yaptınız. Şunu diyemezsin, ben yetmiş net yapıyorum diyemezsin. Veya bir sınavda kırk net yaptın, ben kırk net yapıyorum diyemezsin. Bunu üç sınavda beş sınavda üst üste yapman gerekiyor ve bu sınavların aynı seviyede olması lazım. E şimdi ben gidiyorum çok zor bir deneme çözüyorum. Dershane bana çok zor bir deneme yapıyor veya okul veya kendim. Çok zor deneme yapıyorum. Netim kırk geliyor. Çok kolay bir deneme yapıyorum, onun arkasından netim yetmiş geliyor. Ben kaç netteyim? Şimdi sen bir nette değilsin. Bununla bakarak hesap yapamayız. En iyi net hesaplama formülü çıkmış sorulardır. Y D T'dir. Eğer ki siz çıkmış sorularda kendinizi ölçtüyseniz tamam, çok güzel. Ama şu var. Çıkmış sorular dediğimiz zaman şimdi sürekli olarak çözdüğümüz, maruz kaldığımız soruları tekrar çözünce doğru yapmak bizim için çok bir avantaj değil. Bu bir ölçü değildir. Bilmediğim soruları, yani hatırlamadığım sorular üzerinden kendimi ölçmeliyim. Buna dikkat edin. Yani bir öğrenci görüyorum, derslerde çözülmüş. Soru bankasına çözmüş. üç adımda çözmüş. Her yerde çözmüş o çıkmış soruyu. Sonra gitmiş denemede doğru yapmış. Ya mutlu ol, burada da mutlu olunmaması lazım. Neden? E çünkü sen zaten onu ezberlemişsin artık, yani cevabını. Bilerek doğru yapmamışsın. Ezber mantıktan yapılmış gibi oluyor. O zaman da tabii ölçücülüğü yok. Burada yapabileceğiniz en iyi şey, eğer ki soruları ezberleyecek kadar çok çözdüyseniz Y D S'de ve YÖKDİL'de bir net hesabı yapabilirsiniz. Ancak orada da gerçekçi bir sonuç alamazsınız. Çünkü hem soru tipleri farklı, işte durum sorusu yok vesaire.
Hem de soru sayıları farklı. Çeviri sorusu daha azdır vesaire Y D S'de. Aynı zamanda zorluk seviyesi de farklı. Yani ölçüt olarak alabileceğimiz en iyi şey kendi sınavımız. Ama kendi sınavımızda ezberleyecek kadar çok çözdüysek en yakın Y D S'ler YÖKDİL'lerdir. Tamam mı? Bunu böyle bilelim. No, netlerinizin çok oynaması normal bir şeydir. Bu bir tehlike arz etmez. Netlerim çok oynadı, ben başarısız olacağım diye bir şey yok. Bir net düşmek, bir net yükselmek sizin net seviyenizi belirlemez, tamam mı? Netinizi belirleyecek olan şey çıkmış sorulardır ve onda üç tane beş tane denemede arka arkaya aynı sonucu yapmaktır. Netin belirlenmiş hali. Yoksa öteki tarafla ben size çok zor bir deneme yapayım şimdi online olarak. Diyeceksiniz ki e, hoca benim netim otuz net düştü. Ama deneme çok aşırı zordu. ÖSYM'nin sormayacağı kadar anlamsız zor gıcık sorular sordum diyelim. E, netin düşer. E şimdi sen ona bakarak der misin ki abi çok kötü ya, üzülüyorum, Allah kahretsin, olmayacak mı? Yanlış. Yani bazen şöyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Soru öyle bir gıcık geliyor ki bunu yapılabiliyor bu, yani bu vardır. Yani sorulma ihtimali hiç yok. E, mümkün değil. Sorulmaz yani böyle bir şey. Ama yine de orada soru olarak var. E öğrenci bunu çözemeyince triplere giriyor. Diyor ki yapamayacağım, edemeyeceğim. Öğrenci haklı. Yapamayacağım, edemeyeceğim demek de haklı. E çünkü moralman çöküyor yapamadığı soru olduğu zaman. Niye? İşte hayalleri çöpe gidecek, şey olacak, böyle olacak, kazanamayacak, ailesi var, öğretmeni var, kendine vermesi gereken bir hesap var. Yani bu psikolojiyi öğretmenler anlayabiliyor. Kendileri de yaşadıkları için, ama bir yerden sonra unutulabiliyor bu bazen. Bu kendi şeyimde bir eleştiri. Bazen unutulabiliyor bu. Buna bir itirazım yok. Ama şunun farkında olun arkadaşlar. Sakın ha yayın denemesine bağlı olarak ben şu kadar net yapıyorum, bu kadar net yapıyorum demeyin. Çözdüğünüz sınav Y D T'ye ne kadar yakın bilemezsiniz. Ha, Y D T'ye çok yakın bir denemedir. Orada istediğin net gelmiştir. O senin ölçütün müdür? Ölçütündür. Ama yayın denemesi her zaman şey net olarak ÖSYM'ye yakın olmayabiliyor. Olanlar var, olmayanlar da var. İşte siz bu aradaki farkı göremeyebilirsiniz. O yüzden yayın denemesinde netin oynaması normaldir. Önemli olan çıkmış sınavlarda yaptıklarındır. Çıkmış sınavlar senin için bir ölçüttür. Tamam mı? Buna dikkat et. İkinci olarak hocam en çok gelen soru da bu. Hocam kaç net arttırabilirim? Bu soruda tabii öğrenciler genel olarak benden somut olarak şu kadar net arttırabilirim, arttırabilirsin dememi beklerler her zaman. Ama bak şöyle bir şey. Hayal bile edemeyeceğin kadar net arttırabilirsin. Bu. Benim cevabım bu burada. Çok ciddi net artışları olabilir.
Bu kalan sürede, ha şunu demek istemiyorum. Sıfırdan bir anda derece yapamazsın tabii ki. Bu böyle bir şey mümkün değil. Ama belirli bir temelin varsa veya hiç temelin yoksa bile belirli bir seviyeye gelmek için bu kalan süre yeterli bir süredir. Yapılabilir, artar. Şunu unutmayın bakın. Kaç net arttırabilirim diyorlar bana öğrenciler genel olarak. Yorumlarda da çok görüyorum. Kaç net artar hocam? Şu kadar elli net yapıyorum, yetmiş yapar mıyım? Yaparsın diyorum. O zaman yapamam ya. <laughs> Bana niye sordun o zaman? Şimdi kalan sürede siz hayal edemeyeceğiniz kadar net arttırabilirsiniz. Kesin artar. Ha kaç net artar? beş net artar, on net artar, yirmi net artar. Artar, arttığını ben gördüm. Ha her öğrencide durum farklıdır. Altyapına bağlı, temeline bağlı, çalışma seviyene bağlı, şartlarına bağlı, yarıştığın koşullara bağlı. Ben bunu bilemem. Bu yüzden de işte birine tutup da toplu olarak hitap ettiğim bir yerde, yani bu videoyu izleyecek belki on bin kişi var. Belki yirmi bin kişi var. E şimdi ben buna gidip de diyemem ki yirmi bininiz birden yirmi net arttırırsınız. Bu çok mantıklı değil. Ama gerekli özveriyi veren öğrencinin, gerekli rutini sağlayan öğrencinin, gereken fedakarlığı yapan öğrencinin ciddi anlamda net arttırabileceğini ben biliyorum, gördüm, görmeye devam ediyorum. Göreceğim de bu videoyu isterseniz beş sene sonra izleyin, ben gene görmüş olacağım. Çünkü yani görüyorum arkadaşlar, ne yapayım, görmeyin mi? Gördüm, öğrencilerimden öyle net arttıranlar oldu. Olmadı mı? Oldu. Ekranda gördüklerimden olmadı mı? Oldu. Yapılıyor. Bu artabilir. Özellikle bu kalan süre çok kritiktir. Burada ciddi anlamda iyi çalışan öğrencinin beklemediği kadar, bak lafımı tekrar ediyorum, hayal bile edemediği kadar net arttırdığını gördüm. Ama tabii ki yani sıfırdan seksene geçmedi. Ama elliden yetmişe giden gördüm mesela. kırktan altmışa giden gördün mü? Gördüm. kırktan altmış beşe yetmişe giden gördüm mü? Gördüm. Yapılabildi. Ama bu gereken doğru çalışmayla birlikte ortaya çıktı. Doğru çalışmayla birlikte ortaya çıkar. Bunun için rehberlik videolarım devamında işte deneme analizi nasıl yapılır, makale analizi nasıl yapılır, nasıl çalışmalıyız, ne etmeliyiz, onlara bakmak lazım. Orada ben size çok detaylı olarak anlattım nasıl net arttırabileceğinizi. Bunları düzenli olarak uygulayan bir öğrencinin net arttırmaması hayal olur. Ha beş net olabilir, yirmi net olabilir. Bilmiyorum ne kadar artacağını. Herkesin hayat şartları vesaire farklı. Algı seviyesi farklı. Onu bilemem. Ama şunu bilirim ki herkes arttırabilir arkadaşlar. Net artar yani. Bu konuda hemfikir olalım. üç. Çıkmış sorular her şey mi? Hocam herkesin ağzında bir çıkmış soru meselesi görüyoruz. Çıkmış soru da çıkmış. Çıkmış soru çıkmış soru. Her şey mi?
Yani her şey olmayabilir ama çok büyük bir şey. Öyle söyleyeyim ben size. Her şey olmayabilir. Yani çıkmış soru her şey tamam çıkmış soruları çöz başarılı olursun gibi bir şey değildir ama her şeye çok yakın. Yani her şey olacaksa bir şey en azından bu çıkmış sorudur. Çıkmış soru derken Y D T'yi, Y D S'yi ve YÖKDİL'i üçü sınav birden kastediyorum toplu olarak, tamam mı? Burada en azından sizin bir eksiğiniz varsa bunu çözün. Ö S Y M soru bankasını kullanın. Bunun dışında bir şeye ihtiyacınız yok. Neyse ki bizim alanda şöyle bir avantajımız var. Çok fazla soru yazıldığı için biz biraz daha rahatız bu konuda. Çok fazla soru çözebiliyoruz. Eğer ki çıkmış soruları bitirmemişseniz yapacağınız ilk şey bunu bitirmek olmalı. Y D T öncelikli. Bizim esas sınavımız Y D T. Onu öncelikli bitireceğim. İlk o bitecek. Sonra YÖKDİL'i ve Y D S'yi de bitireceğim. Bunları bir arada beraber çözebilirim. İkisi aynı anda bitebilir. Ama öncelik bu. Bunu bitirmeden carttu, curttu bunu çözme. Önce bunları bitir. Bunlardan daha güzel sorular yok. Dolayısıyla çıkmış sorular her şey olmaya en yakın şeydir. Çıkmış sorular kesinlikle iyi çözmek ve iyi analiz etmek lazım. İyi analiz etmedikten sonra da bir işe yaramaz. Çok fazla tekrar etmeniz gerekiyor. Çok iyi analiz etmeniz lazım. Buradaki kelimeler sizin sınavınızda da olacak kelimeler. Yani iki bin yirmi beş sınavının kelimeleri nereden gelecekler? yirmi üç, yirmi dört, yirmi iki, yirmi bir, yirmi bunlardan gelecekler. Aynı mantıkta sorular gelecek, tamam mı? Ona dikkat. dört. Hocam deneme analizi yapmıyorum. Netim artar mı? Artmaz. Artmaz derken yani beklenen kadar artmaz. Deneme analizi demek senin yanlışlarını görmen ve o yanlışların üzerine odaklanarak, yoğunlaşarak onları toparlaman demektir. E şimdi sen demek ki deneme analizi yapmayasan eğer senin netin istediğin ölçekte artmayacaktır. Deneme analizi şu kalan sürede yapabileceğiniz en kritik şeydir. Ve doğru analiz yapmalısınız. Bakın, boş analiz yapılmaz. Deneme analizinizi tam ve doğru olacak şekilde yapmalısınız. İnanılmaz bir net artışı size deneme analizinden gelir. Çünkü yanlışlarını görürsün ve aynı soru birkaç kere daha karşına gelince sen onu artık belli atarsın, çözülür. Dolayısıyla bizim deneme analizimizi çok iyi yapmamız lazım. Yapmazsak eğer netim artar mı? Yani artar tabii çalışmalarına bağlı olarak ama istediğin ölçekte artmaz. beş. Süre problemi yaşıyorum, ne yapayım? Süre problemi yaşamak bizim için çok kritik bir mesele oldu. Özellikle iki bin yirmi dört ve sonrasında, ki sonrasında daha görmedik ama çok kahin gibi konuştum. iki bin yirmi dörtte bu çok göze görünür bir hale geldi. Çünkü on bin üstünde kelime vardı. Soru kökleri çok uzamıştı. Dolayısıyla hızlı okumayan öğrenciler burada zorlandılar.
Burada yapabileceğimiz en mantıklı şey okuma hızımızı arttırmak olacaktır. Bunu yaparken de ben birinci öncelik olarak her zaman kitap okunmasını, makale okunması gerektiğini düşünüyorum. Günde sürekli olarak okunmalı. Yani bu şuncular var ya artık, kitap okuma ya çok gereksiz falan gibi bir şeyler var ya. Bunu, bunu düşünmeyin arkadaşlar. Bu artık mühendis kafasıyla dilci yetiştiremezsiniz. Böyle bir şey yok. Kitap kesinlikle okuyun. İngilizce kitap okuyun. Ve şunu unutmayın. Bir dili öğrenmenin en iyi yolu onu okumaktır. Sizin kitap okumanız gerekiyor. Makale okumanız gerekiyor. Ha, süre sıkıntısı için şunu yap. Oku bir yandan. Bir yandan da çözdüğün soruları süre tutarak çöz ve o süreni yavaş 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 kısalt. Denemeye iki saat verme. bir saat elli dokuz dakika ver. Bir sonraki gün elli sekiz dakika ver. Bir sonraki gün elli yedi dakika ver. Bir sonraki gün elli altı dakika ver. Veya daha iyisini yapmak istiyorsan işte elli sekiz, elli yedi diye düşürmek yerine elli yedi, elli dört, elli beş, elli. Bu şekilde yavaş yavaş düşür deneme süreni. Ama yavaş yavaş, bir anda düşüremezsin. Yani deneme senin ortalama iki saat sürüyordur. Ben bunu bir anda bir buçuğa çekeyim. Böyle bir şey yok. Yavaş yavaş indirmen lazım. Öteki türlü sıkıntı. Her gün deneme çözüyorsun diyelim ki şu sürede her birine bir dakika daha az verer, verirsen daha rahat edersin. Yetişmeyen durumlar olabilir yine de. Ama en azından bir alışkanlık, bir aşinalık kazanmış olursun. Belirli sorulara belirli dakikalar verirsen tut, kurtarırsın. Ha, bazen şöyle olabilir. Mesela diyelim ki ben reading'e sallıyorum kırk beş dakika verdim toplam. Ama öyle bir reading geldi ki sınavda beş parçada beş birbirinden daha uzun, aşırı uzun. E şimdi ben onu kırk beş dakikada bitiremem doğal olarak. O zaman diğer taraflara vereceğim süreden kısaltmam gerekecek. Ki zaten sınavda böyledir. Yani readingler çok uzunsa diğer taraflarda ufak tefek kısaltmalar olacaktır. Süreyi ona göre ayarlamak gerekiyor. Yani kendi sürenizi bir tık bir tık bir tık kısaltın ve sürekli okuma yapın. Okuma hızınızı geliştirin. Okuma yapmak çok kritik burada. Birçoğumuzun atladığı şey bu aslında. Bütün sınavla alakalı sorun yaşayan öğrencilerde şunu görüyorum. Kitap okuyor musun? Okumuyorum. Makale okuyor musun? Okumuyorum. Ya okumuyorsan okuduğun anlama sınavına nasıl hazırlanıyorsun? Okuman gerekiyor, okuman. Okumazsan olmaz. Olur da yani şöyle olur. Okursan daha iyi olur. Ha, kitap okumadım ben buradan kötü mü yapacağım? Hayır. İngilizce dil bilgisi seviyenle alakalı, okuduğun anlama seviyenle alakalı. Başka şeyler okumuşsundur. Gene yükselir. Mesela şunu örnek veriyorum ben. Bir öğrencim var. O öğrencim şeyi çok seviyor. Formula biri çok seviyor. Tamam, çok inanılmaz seviyor hem de. Onunla alakalı sürekli okumalar yapıyor. İngilizce forumlar takip ediyor. İngilizce makaleler okuyor. İngilizce okumalar yapıyor. Kitaplar okuyor. Videolar izliyor. Belgeseller izliyor. Hemen altyapı gelişmeye başlıyor. Ha, Formula bir üzerinden öğreniyor ama öğreniyor. Önemli olan bu. İlgi duyduğunuz bir şey bulun, tamam mı? Onun altyazılı belgesellerini izleyin. İngilizce altyazılı olsun.
Onun makalelerini okuyun. Onun tartışmalarını okuyun. Onun hakkında yazılan yorumları okuyun. Okuyun ama bak buradaki temel şey bu. Hoşuna giden şeyler okuman gerekiyor ve süreni yavaş yavaş azaltman gerekiyor. Böyle yaptığın zaman süre sıkıntısı ortadan kalkar. Biraz da çözdüğün sorularda pratik yapman gerektiği için hani normal soru bankasında falan soru çözerken de olabildiğince az süre tutmaya çalışmak lazım. Onu da süreli çözmek gerekiyor. Bunu yaparsan süre sıkıntısı aşılır ve iki bin yirmi dört benzeri bir sınav gelirse de bu süre sıkıntısını aşmış olmak çok işine yarar. Hani diyelim ki iki bin yirmi dörde benzer bir sınav geldi ve sen öncesinde kendini zaten bir buçuk saate bir kırk beşe falan adapte etmiştin. O zaman yirmi dört sana o kadar da uzun bir sınav gelmez. Kendinizi bir buçuk, bir otuz beş, bir kırk bunlara yavaş yavaş adapte etmeniz gerekiyor ama yavaş yavaş. Bir anda olmaz, tamam mı? Yavaş yavaş azalta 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 gidebilirsiniz. Bu da mümkündür. Devam edelim diğer sorumuzda. Altıncı soru. T Y T Y D T dengesi tutturamıyorum. Of hocam. T Y T Y D T dengesini tutturamamak maalesef bizim için çok kritik bir şey. O da şundan kaynaklanıyor. Bazen öğrenciler bakıyor işte denemeye giriyorlar. Dershanesi okul deneme yapıyor. Y D T düşük geliyor. Hemen bir Y D T'ye abanma. T Y T'si düşük geliyor. Hemen bir T Y T'ye abanma oluyor. Ama hiç gerek yok. Denemeler düşebilir, artabilir. Önemli olan dengeyi sağlamaktır. Bak, bir tarafa ağırlık vermeyin. Dengeyi sağlayın. Şunu da unutmayın bak. İngilizce sınavımızın yüzde altmışı. yüzde altmışı bu. Demek ki çalışmalarımın ihtiyacıma göre fazlasını Y D T'ye vermeliyim. Hadi diyelim ki ben yetmiş beş seksen yapıyorum. O zaman T Y T'ye vereceğim tabii ki. Bu benim net aralığıma bağlı. Benim seviyeme bağlı. İngilizcem çok iyiyse daha fazla T Y T ağırlığı vereceğim. Ama ikisi eşit seviyedeyse diyelim ki ikisinden de elli elli yapıyorum, tamam mı? O zaman gideceğim yüzde altmışını Y D T, yüzde kırkını T Y T'ye vereceğim çalışmalarımı. Bunu yapmam gerekiyor. Dengeyi sağlamam gerekiyor. Bir tık daha ağırlıklı Y D T çalışmam gerekiyor. Ama diyelim ki benim Y D T'm yetmiş, T Y T'm de kırk. O zaman T Y T bir tık daha ağırlıklı çalışman gerekecek. İngilizceden deneme çözme sıklığını arttırman gerekecek gibi düşün. Ha, bu dengeyi kişi kendi sağlamalıdır. Kendine özeldir çünkü bu. Ha, T Y T'si seksen olan bir öğrencinin Y T'si otuzsa e, çalışmaların çok büyük bir bölümü Y T'ye gitmelidir gibi düşünün, tamam mı? O sizin oradaki dengenize bağlı, sizin aralığınıza bağlı. Bu aralıktan sonra denemenize göre ağırlık vermeyin. Zaten ortalama netlerinize göre bir ağırlık verin. O zaman rahatlıkla dengeyi tutturabilirsiniz, tamam mı?
yediye bakalım. Sınav zorluğu. Sınav zorluğuyla alakalı ben bir tane video yaptım yakın zamanlarda iki bin yirmi beş nasıl gelecek diye. O yüzden çok detaylandırmayacağım. Bu videoda çok kısa bir cevap olarak vereceğim. Arkadaşlar sınavın zorluğu sizi ilgilendirmez açıkçası. Çünkü bu bir sıralama sınavı. Sana zorsa herkese zor. Sana kolaysa herkese kolay. Sen elinden gelen en iyisini yapmaya bak. Çok zor gelmiş, çok kolay gelmiş bir şey değişmez. Çok zor gelirse iyi üniversiteler yetmiş beş net yerine altmış, yetmiş beş, yetmiş netle alırlar. Böyle düşün. Yani o nette düşer zaten. Tamam mı? Sakin olun. Panik yapmayın. Sınavın zorluğu sizi ilgilendiren bir detay değildir. Zorsa herkese zordur. Ki zor olması kolay olmasından daha sağlıklıdır. Çalışanla çalışmayanı ayırt edebilmek için. O yüzden zormuş, kolaymış. Bu sizin tartışmanız gereken bir konu değil. Bu sizin düşünmeniz gereken bir konu değil. Sizin düşünmeniz gereken tek şey var. O da çalışmak. Tamam. sekiz. Hangi yayınları çözelim? Burada da şöyle bir sıkıntı var. Yayınları çözelim derken ben burada tek tek yayın ismi söylemeyeceğim size. Şunları şunları çözün diye ama benim için bence en mantıklı yayın Ö S M'dir. Öncelikle Ö S M yayınlarını çözün. Y D S'si, YÖKDİL'i, Y D T'si, Ö S M'yi çözün önce. Ondan sonra M E B yayınlarına bakabilirsiniz. Bunlar iyidir. Ö S M ve M E B yayınları iyidir. Çözülebilir. Hem de benim ufak tefek problemli soruları olabiliyorlar. Ama video çözümünden zaten onu anlayabilirsiniz yani. Belli ediyor o kendini o soru. Onun dışında kendini ispatlamış yayın evleri var. Kendini ispatlamışlar bunlar alanda. Onların zor sorularını olabildiğince seviyenize göre tabii ki bu. Yüksek seviyelerdeyse artık zora gitmesi gerektiği için öğrencinin kendi seviyene göre o seviyeleri internette ufak bir araştırmayla bulabilirsiniz. Kendi seviyenize göre kendini ispatlamış yayınların sorularını çözebilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Bu sekiz soruyu cevaplamış olayım bu videoda. Aklınıza takılan bir şeyler varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışırım. Kendi aranızda kendi sorularınızı da cevaplayabilirsiniz. Birbirimize destek olalım. Zaten çok az bir şeyimiz var. Dilci şeyimiz. Yani hem YouTube'da hem başka yerlerde hem öğrenci olarak çok az dilci seviyemiz var. Çok az bir sayımız var. Olabildiğince birbirimize destek olalım. Ben burada elimden geleni yapacağım. Yorumlara da cevap vereceğim. Videoda da olabildiğince cevaplamaya çalıştım. Siz de birbirimize destek olun. Çünkü az kişiyiz. Birbirimize sahip çıkmazsak bize kimse sahip çıkmaz. Bizi dışlarlar arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ka- şey, tekrar kampı gelecek. Onu sormayın, sevinirim. Tekrar kamp kesinlikle yapacağım. Tam tarihi henüz belli değil. on Haziran gibi başlayacağını düşünüyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.